Şimdi canlarım, son sözüm şudur. Ölüler diyarıydı planet, diriliyor. Bu planette ilim yoktu, dinlendi, tahdissizdi, dillendi ve okuma yazma bilenler artık insanlığı hak etmeye çabalıyor. İnsanlık, hak kapı, ilim olanların has tekliğidir. İnsanlık. Ama insan olmak gerek ki insanlığı hak kelamla dinleyebilelim. Bugün çorbada insan var. Hani çorba yoktu? Var. Bize var ama Mustafa'ya yok. Çünkü o robotik tekniğin ötesine vardı. Dünya planeti kutsal şavkında robotik teknikle kodlanıyor. Ve biz dünyalı olarak bu tekniği diriliğimizle dinleyebiliriz. Ama planeti aşıp kodlar halinde kaleme inmeden de ışık sahalarını hak edebiliriz ve ocak olup oraları dinleyebiliriz. Dünya ölüleri artık diriliyor canlar. Bu kesindir. Dünya kuldu. Tüm zamanların kuluydu dünya. Burada yaşam sürenler de kul olarak çalıştılar. Ama artık dünya ruh olmaya başladı. Dünya ruh olacak. Nedir bu? Nasıl bir şeydir ruh olmak? Mutlak olmaktır. Mutlak olmaktır ruh olmak. Yani kutsal ışık haline bürünüp kodlar halinde kelam olmak ve ruha sonsuz sır olan ilmi katmaktır. Mukaddes kitap insandır. Başka kitap yok. İnsandır mukaddes kitap. Size insan diye tanıttıklarıysa sıkı tutunun yarına, o şıhlar şıh olsa da kendini kurtaramayandır. Çünkü sorgusu vardır onun. O sorguya tabi olur. Sorgulanır. Ne yaptın yaşamda diye. Ve ona soran, onu sorgulayan asla yanlış yapamaz. Çünkü yapsa kelamı kalemden çıkar ve kendini kırar. Biz dünya planetlerinde bunu dinlettik. Dedik ki oku. Oku dedik. Hangi bilgiyi okuyalım diye sormadı dünya dediğimiz planetler.
Sahraya indiler ve bildiler ki okunan kelam kendi yaşamlarıdır. Yaradan yarattığını yaşar. Ölüler diyarında ise yaşam yoktur. Orada yaratan kelamı kodlayıp yarattığında hınca hınç dolar yaşam, sorgulamalar, sorgulamalar, sorgulamalar ve denir ki sen bunu böyle bil. İşte din budur. Bilen dinde bildiğinde kendini dilleyemez, bildiği kendi kodlarıyla kayda inmez, o kendini anlatamaz. Kısır bir kaynakta kalem diye kendini dilleyebilir ancak. Bütüne hizmet mi yapıyoruz? Bütün ne ki? Andır. Yarını mı kodluyoruz? Yaşam ne ki? Yaradandı, yarattı, yaptı, yaşattı. Peki vakit geldiğinde her şey siyaha mı boyanacak? Kesinlikle. Niye? Çünkü tüm renkler tektedir. İşte o teklik silahımız olan ilmimiz siyah renktir. Peki perdeleri kaldırın bakın bakalım. Masada ne oluyor? Açın perdeleri. Şu an hepinizin gözleri kör. Görmüyorsunuz ne olduğunu. Özsüzsünüz. Sözünüz siyaha boyanmamış. İkmaliniz henüz tamamlanmamış. Lekeleriniz var mı? Var. Nesiller boyu size ilim kapılarında leke kodlandı. Sizden beklenen tertemiz olmanızdır. Atlanta, Atalanta dendi. Kare, küre, küp, kürt olan kirsiz şarkı. Ama var mıydı bu? Yoktu. Dağlarım, mukaddimenin ilmini de bilmez insansın olan, şarkısında şarkı yoksa açık bildiririm ki okuyup anlayamaz. Ata kapıyı açın, dinleyin. Nereden nereye vardık dediniz. Varan olandır. Her andır o. Varış var mı anda? Yoktur. Ölüler böyle mi dillenir? Böyle. Ama varlık kelamda hak olduğunda artık yol olduğunuz anda vardır. Olduğunuz anda yol vardır. Olduğunuz anda kutsal şavk vardır. Kapınız açıksa kendinizi dinleyin. Hilal-i Halik'te kelam akla hak olup varanda tahdissizdir.
Varlığı hak edip insan diye anlamaya çalışın. Her şey insanda var. Böcekse böcek, çiçekse çiçek. Yaradan tahtında tek, bunu anlayın. Her şey, her ses tektir. Bütün kötülükler teklikle aşılır canlar. Size dünyadan söz etmek isterim ama zamanımız çok dar. Bugün çok uzun bir çalışma olacaktı. Ana kapıyı kapattık ve diyoruz ki kısa keselim. Ama şunu bilin ki koruma altına alınan birliklerin birisi olma niyetimiz yok. Burada korunma istemiyoruz biz. Biz mukaddes kitabın ilmi olarak bu çalışmayı yapmaktayız ki bizi koruyacak hiçbir şavk yoktur. Önce dünyayı hak etmeleri gerek bizi anlamaları için. Sormazlar niye, neden, niçin diye geçip gelirler ve sıkıntılar yaşarlar. Biz onlara sormayız kini aşıp yolu bulup mu geldiler diye. Ama bildiğimiz zaman ocaklarını yetkin ve hakim oğullamalarla kodlarız ki ana kapıyı bulup Kur'an olup kendi levh-i kapılarını hak etsinler diye. Başka dünyalarda bunlar var mı? Çok çok var canlarım. Dünya planetleri öz köklere göz oldukça bunlar olacak. Ve bizim elimiz hepsinin ilmi olacak. Vakit tam dedim. Dinlediler. Şimdi kendi yollarını bulup yoğun ışık altında kaynak olmaya çabalayacaklar. Sırdır ilim ve siyaha boyadığımız her şey kelamımız ve hakikiyetimizdir. Üzerimizdeki güç müthiş bir güçtür. Bunu hepimiz biliyoruz ve bilerek söz verdiğimiz gibi hırsı aşıp yolu bulanlara kulluk kalemi oluyoruz. Dünyanın sıla özlemi artık sonlanacak. Bucak bucak dünya ilmini kodlayacak tüm zamanlar, tüm yağmur yağdıranlar ve tüm şavk olanlar. Allah'ın tek ilmi, ilim dediğimiz tek kelam mukaddes kitap. O kitap İslam olan insan. Bunu da anlayacaklar. Dünyanın et ve kemikten ibaret olmadığı da anlaşılacak. Bu dünyada hepimiz var olmaktan öte yaşamı kodlayabilen, lokomotif olan, ilim olan ve mutlak olanlarız. Umutlarımızı asla kaybetmeyeceğiz. Şavkımızı hak ettik ve hak olup kodladık. İşimiz budur canlarım. Sevgiyle kucakladım hepinizi.